Yol yenileme çalışmalarımızı sürdüreceğiz dedi.
Urlalı 36 kadın liderlik eğitimi aldı. Dersleri sosyolog Ferda Yapıcı Çelik'in verdiği programda kadınlar mezuniyet diplomalarını Başkan Sibel Uyar'ın elinden aldı.
Urla Belediyesi personeli 36 kadın liderlik eğitimini başarıyla tamamladı. Sosyolog Ferda Yapıcı Çelik'ten alınan dersleri başarıyla tamamlayan kadınlara sertifika töreni Urla Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Urla Belediyesi Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı İşbirliği ile yürütülen Kadınlar için Liderlik Eğitim Programı sertifika törenine Belediye Başkanı Sibel Uyar da katıldı. Başkan Uyar, ben bir kadın dayanışması ürünüyüm dedi.
Bir sertifikayla taçlandırmanız bizi de çok mutlu etti açıkçası. Başladığımız günden bu yana ilk çıktığımda tek başıma öne çıktığımda beni oraya kadınlar getirdi. Ben bir kadın dayanışması ürünüyüm. Evet. Yatay liderlik dedi ya arkadaşım. Bu çok doğru. Hani bir tane de aktivist söylem var. O da çok doğru. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Biz bunu burada Urla'da öyle bir ışık yakarız ki inanın değil İzmir'i, Türkiye'yi aydınlatırız.
Mezuniyet töreni kadınların kendilerini alkışlamalarıyla son buldu.
Evet efendim, gece bülteninin bu kısmına sizlerden gelen yorum ve mesajlarla devam edelim.